Grubun tek sazanı olarak. <laughs> Birbirimize
Kazandım mı ben?
Ama Eyyam yaptı.
son beş saniye.
Ee, şey.
beş, dört.
Hocam düşene bir tekme.
Biraz ben gerideyim.
Yakışmadı.
Düşene bir tekme.
Yakışmadı Melike.
Gerideyim.
Bugünkü gerçekten favori favori yarışmacılığımı oynuyorsun bak.
Yoruldum ya. Ben şu an çok hırslandım.
Ama torpil.
Bir tane daha hak ver bana ne olur.
Prime Bi' Kapışma yarışmamızın ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayız. Ben ailenizin sunucusu Efe Uygaç. Bugün sizlerle birlikte yine Amazon Prime Video Türkiye YouTube kanalındayız. Emre Uzunboy, Yağız Kurtuluş ve Ece Melike Candan bizlerle. Nasılsınız? Öncelikle Emre'den başlamak istiyorum.
Ben stresliyim.
Streslisin.
Stresliyim.
Neden abi?
Ee, korkuyorum yanımdaki kişiden. Çok bilgili gözüküyor.
Ha.
Evet, reka- rekabetçi.
Rekabetçi bir ruh olarak mı? Kaybedeceğini mi düşünüyorsun bu yarışmayı?
Kaybedeceğimi düşünmüyorum ama korkuyorum. Sonuna kadar savaşacağımı düşünüyorum.
Korkuyorsun. İddialısın.
İddialıyım canım.
İddialısın. Peki.
Çalıştım.
Yağız, nasılsın abi?
Çok keyifliyim. Biraz iddialıyım ben de. Emre o yüzden biraz gerildi.
Siz bir couple olarak buradasınız.
Evet.
Ee, Emre burada tek başına. Hani e, sen nasılsın?
Yapayalnızım.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben de biraz heyecanlıyım. Genelde yarışmalarda hep Yağız kazanıyor. O yüzden böyle bir gerginlik var.
Yağız challenge'lara biraz düşkün genel olarak.
Çok.
Evet.
Seviyor.
Bayılıyor.
Eskilerden, eskilerden.
Hastası.
Gurme.
Hı hı.
Challenge gurmesi.
İlk oyunumuzu seçme işi Melike'de olsun.
Tabii ki.
Sizin için de uygunsa,
Hay hay.
Hanımefendi olarak.
itirazı olan yok ben seçmek istiyorum diyen var mı?
Hiç sorun yok. Buyurun, buyurun lütfen.
Var mı?
Çok teşekkür ederim.
Tamam. O zaman üç, iki, bir. Buyurun. Evet. İlk oyunumuz Çiz Bakalım.
Hadi
Keyifli bir oyun
Hadi ben
bakalım.
olacak, keyifli bir oyun olacak.
yapma.
Hadi bakalım.
Ee, eğer sizler için de uygunsa ilk oyunumuza geçelim. Bu arada ilk bölümde olduğu gibi shortslar üzerinden bir yarışmamız var. Bu yüzden shortsları takip etmeniz önemli. Shortsları takip etmeyi unutmayın diyoruz ve yarışmamıza dönüyoruz.
Anne başardım. Bir gün iyi çizebileceğimi biliyordum. Tüm Türkiye gördü.
Çiz Bakalım için hazırız.
Çok.
Çok.
Prime Video yapımlarının içerisinden size çizdireceğim nesne seçtim. Bu nesneyi çizeceğiz diye direkt olarak söylemeyeceğim. Yavaş yavaş size anlatacağım. Bir dakika süremiz olacak. Jüri tamamen benim. Ben <laughs> beğenirsem üç puan alır beğendiğim kişi. En beğenmediğimiz kişi bir puan alır. Sana bakarak niye söyledim bilmiyorum bu arada.
Evet, kırıcıydı, çok kırıcıydı.
Yanlış anlama ne olur. İlk nesnemizle başlıyoruz hazırsanız.
Evet.
Bir yiyecek böyle akşam saatlerinde veya sabah saatlerinde de aslında yenebilir. Ekmek arası diyebileceğimiz kendine özel de bir ekmeği var bunun. Başladınız mı?
Benim ekmeğe bak.
Aynı zamanda da güzel bir şehirle de özdeşleşmişliği var bu çizmenizi istediğim şeyin. Prime Video'nun içinde otuz dokuz derecede aşk var. Oradaki bir karakterin de ismi. Özel bir ekmek ve spesifik bir şehre ait olması size bir şey çağrıştırdı mı?
Çağrıştırdı evet.
Emre bakmayalım abi, yakışmıyor. Ha, hiç yakışmıyor.
Abi bir dur ya.
Evet, duralım. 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 Şöyle geleyim, değerlendirmemize başlayalım. Ee,
Benimki simit. Yani çok benzemese de gevrek.
gevrek olarak İzmir'le özdeşleştirdin.
Evet. Evet.
Yanlış anlamadıysam. Evet.
<laughs>
Ekmek arası mı?
Ben önce sucuk çizdim.
Aha.
Afyonkarahisar'la bağdaştırıp.
Evet. Hı hı.
Ama sonra özel bir ekmek deyince simite gitti aklım.
Hmm.
Yanlış mı olmuş?
Yani ekmek arası olsun ama simit de
Kumru.
Kumru.
Çok geç geldi. Allah kahretsin.
olsun, olsun. Yağız'a bakalım.
Gevrek değilsim olmaz zaten.
Hocam, ilk başta kokoreç planladım.
Nedir abi? Hı hı.
Sonra işte şehre özgü falan filan derken kumru aklıma geldi.
Hı hı.
Kumru çizim.
Okey, okey. Emre?
Abi ben kumru. Susamlı ekmeğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuradan salam çıkıyor.
Bana bu çizdiğin şeyle ilgili öyle bir done ver ki ben bunun kumru olduğuna inanayım. Sanki böyle...
Bir dakika bitmese bak buraya salam, salam, salamlar, sosis.
Ha. Ama şey gibi değil mi birazcık? Yani kumru ekmeği şöyle de değil midir? Şöyle bir şurada bir kıvrımı vardır böyle. Uçları sivridir.
Abi yok işte.
Ben gerekli notlarımı aldım.
Teşekkür ederim.
Tahtalarımızı temizleyip ikinciye başlayabiliriz abi. İkinci nesnemizle devam ediyorum. Bu bir logo. Bu bir oyundu. Sonrasında bunun dizisi yapıldı Prime Video'nun içerisinde.
Hmm.
Ee, Emre'nin aklına bir şeyler gelmeye başladı bile.
Emre ne yapıyorsun Emre?
Şöyle sığınaklar vardır bilir misiniz? Yeraltı sığınakları. Onların bir logosu vardır. Tamam artık söyleyeyim. Prime Video'daki Fallout'un logosu ile ilgili herhangi bir şey geliyor mu hiç aklınıza? Şöyle bir çark var böyle logomuzda. Dişlinin önünde de böyle bir tane onun logosu olan kişi var. Şöyle yapıyor.
Hmm, tamam.
Sen devam et abi, sen devam et. Bir dakikamız doldu. Evet.
Ben salladım.
Melike'ye baş.
Açık konuşmak gerekirse bilmiyorum <laughs> çünkü.
Hı hı.
Biraz kopya da çektim.
Tamam. Ee, <laughs> yani, ya sadece adam eksik aslında baktığında. Çok bir eksiğimiz de yok. İyi, iyi. Yağız?
Teşekkür ederim.
Ee, dişli yaptım. Şu hareketi de verdim.
Daha da çok bir şeye ihtiyacım yok.
Yani aynen.
Daha ne yapayım ki diyorsun.
Ana fikir zaten biraz da.
Evet, ana fikir, ana fikir olarak okey.
Görse bunu nükleer düşmekten vazgeçer.
Aha.
O kadar iyi yaptım.
Vazgeçer. Evet. Burası peki bir rengin olsaydı öyle.
Sarı olsa elimde. Ah o sarı aradım.
Bak ya oğlum sen var ya çok aklımı çeliyorsun ha.
Aradım ben, aradım çünkü uzun bir süre.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Eline sağlık.
İstersen mahzeni de çizebilirim şuraya.
Aman diyeyim.
Ama, ama ya.
<laughs>
Ben kazanacağım.
Ama ya. Ama ya.
Ama birbirinizin eserlerine zarar vermeyelim. Ne olur. Puan dağılımının kararını verdim. Hazır mısınız? Açıklıyorum.
Hazırım.
Bir puan maalesef Melike'ye gidiyor.
Çok başarısızdım, evet.
Yani mecburen. Keza iki puan da senin oluyor.
Ne?
İki, üç var.
Kazandım mı ben?
Evet sen kazandın. Tebrik ediyorum abi. Üç puanından dolayı.
Çok teşekkür ederim. Abi çok sağ ol. Anne başardım. Bir gün iyi çizebileceğimi biliyordum. Tüm Türkiye gördü.
Ama Emre ilk oyunumuzda üç puanı aldı diye yarışmayı daha kazanmadı. Daha üç tane oyunumuz var.
Süper.
Ee, isterseniz ikinci oyunumuzu seçmek için yavaştan butonumuzu önümüze doğru alalım.
Prime Bi' Kapışma'nın ikinci oyunuyla tekrardan karşınızdayız. Şimdi Yağız seçsin diyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. üç, iki, bir. Aman deme.
Aman.
Aman,
Aman aman.
Aman.
aman. Önce size oyundan bahsedeyim mi biraz?
Hadi bakalım.
Olur.
Lütfen.
Tamam. Aman deme şöyle bir oyun. Birazdan e, önünüze ekranlar gelecek. Bir sahne izleteceğim. Sonra size bu sahneyle ilgili ard arda ve hızlı şekilde sorular soracağım. Sırayla gideceğim. Sizden tek ricam şu, bana evet veya hayır şeklinde cevap vermeyeceksiniz. Anlaştık mı? Tamam. Sahnelerinizi izledikten sonra hızlı sorularla birlikte ilerleyeceğiz. O zaman sahneleri izlemeye başlayalım.
Ay, ama Eyyam yaptı.
Eyyam mı yaptı?
Ben <laughs> ben dedi, ben
E, yam ne abi ben?
Eyyamcı diyor sana.
dedi hiç dedi şey çizemem dedi.
Evet, kulaklıklarınızı takıp sahneleri izlemeye başlayabilirsiniz abi.
Ne yaptın sen buraya?
Ay bilmiyorum Nejat, bütün gün trafiğin içindeyim. Şoför yapmıştır belki, yarın sorarım. Çok kötü bir şey oldu Nejat.
Ne oldu?
Ben bunu hiç kimseye söyleyemem. Yani senden başka hiç kimseye söyleyemem ama çok kötü bir şey oldu.
Bitti mi?
Bitti.
Emre ile başlayalım bence. Çünkü Emre'de üç puan var. Ee, diğerleri de birazcık tabii.
Emre düşsün istiyorsunuz.
Ya bu yarışmada birazcık rekabet faktörünü diri tutmak istiyoruz.
Tamam.
O sebepten şimdi ilk senle başlayalım.
Peki.
En uzun süre evet veya hayır dememeye çalışıyoruz. Öncelikle izlediğin sahneyi beğendin mi?
Çok beğendim. Düğümü de daha önce izlemiştim.
Heyecan var mı?
Heyecanlıyım.
Dikkatli biri misindir?
Dikkatliyim.
Düğümü izlediğini söylemiştin.
Evet.
Evet.
Aa! Bir tane daha hak ver bana ne olur.
Bir an, bir an çok iyi gidiyorsun gibi
Ne olur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
geldi biliyor musun?
Çok profesyonel ilerliyordum.
Ne olur.
Sonsuza kadar gidebilir gibi geldi.
Yani böyle bir, cü- bir cümlenin yüklemini söylüyorum ve sen direkt yüklemle cevap veriyorsun ya bak.
Çok ikna edicisin ama.
O zaman Yağız'a geçiyorum.
Lütfen.
Yağız, şu andan itibaren hiçbir şekilde evet veya hayır duymuyoruz senden.
Tamamdır.
Sence sahnede Nejat'ın tarzı nasıldı?
Şık.
Üstündeki yeşil gömleği beğendin mi?
Beğendim.
Sever misin yeşil rengini?
Severim.
Neslihan biraz stresli görünüyordu sanki orada.
Çok.
Sen günlük hayatında stres yapar mısın?
Sanmıyorum. Çok yaptığım bir şey değil stres.
Saçlarını toplamıştı hatırlıyorsan.
Doğru.
Saçları sarı mıydı yoksa kahverengi miydi?
Sarı sarı.
Maske takıyor muydu?
Sanmıyorum.
<laughs> Tamam abi Yağız. Yani o, o olmayacak belli ki şu an.
Bu oyun için, bu oyun için dolmuş. Bu oyun için dolmuş.
Evet, çünkü sanmıyorum cevabıyla birlikte çok iyi ilerliyor. Şu anlık Yağız'ı bir kenara alalım. E, Melike'yle devam edelim.
Hazırım.
Şu andan itibaren evet hayır bitti. İyi sır tutar mısın?
Tutarım.
Neslihan'ın sesini dikkat ettin mi izlerken?
Ettim.
<laughs> Telaşlı mı geliyordu peki sesi?
Çok telaşlıydı. Panik.
Neslihan bu olayı peki sence başka herhangi birine söylemiş midir?
Söylememiştir.
Gizli tutmaya çalışmıştır.
Kesinlikle.
Yağız bugüne kadar sana hiç yalan söyledi mi?
Bazen küçük gibi.
Küçük yani pembe yalanlar. O zaman sona geldik. İyi iş çıkardığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
O zaman Melike'ye de teşekkür ediyoruz. Melike'ye bir alkış istiyorum hatta.
Güzel, güzel.
O zaman şöyle yapacağız e, bu etapta. E, Emre'ye hiç puan veremiyoruz.
Ben sen kendini iyi bir sunucu hisset diye evet dedim.
Çok teşekkür ederim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bari bir puan ver.
İlkten, bak ilkten seni...
Allah rızası için bir puan ver. Rica ediyorum bak.
İlkten sana evet hayır dedirtmiş olmak beni çok iyi hissettirdi biliyor musun?
Bak rica ediyorum. Yok ben bir puan ver bence.
Kötü oldu. Tamam, Yağız'la, Yağız'la Melike normalde kazanana üç puan verecektik ama iki kazananımız var.
Ben.
İkisine de ikişer puan verelim. Emre'ye de bana kendimi çok iyi hissettirdiği için bir puan da ben
Sana hep kendini çok iyi
Aa.
eklemek istiyorum.
hissettireceğim. Bravo.
O zaman üçüncü oyunumuza geçmek üzere çarkı tekrar çeviriyoruz. Çarkı çevirmeyen sadece Emre kaldı galiba
Evet.
Evet.
şu anda. Emre hazır mısın?
Çok iyiyim.
Hem Heh, üçten geriye sayıyorum.
Hep tıklamak istiyorum bir saattir şuna. Say abi.
Üç, iki, bir.
İşte.
Caption senden.
Caption senden.
Hadi bakalım.
Evet, keyifli oyunlarımızdan.
Caption veriyoruz.
Keyifli oyunlarımızdan bir tanesi.
Çok iyi.
Hazırsanız Caption sende'ye geçelim.
Süper. Hani böyle o o iticilik vardır ya
Hoşuma gitti bu arada yazdığım.
Güveniyorsun.
Harbiden.
falan gibi.
Güvenmiyorum.
Büyük hissediyorsun.
Sadece hoşuma gitti.
Size Prime Video'dan bazı yapımlardan görseller göstereceğim. Ee, bu görsellere en komik caption'ı yazmanızı isteyeceğim. En çok güldüğümüz caption'ları yazan üç puan alacak. En az güldüğümüz caption'ı yazan bir puan alacak. Ortadaki kişi her zaman olduğu gibi iki puan alacak. O zaman otuz saniyeniz başladı. Herkes şey minvalinde mi yazıyor? Nokta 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 olunca ben. Bu kadar harıl harıl ne yazıyor olabilirsiniz şu an onu düşünüyorum.
Geldi.
otuz saniye doldu. Ben çok güveniyorum caption'ıma <laughs> diyen var mı?
Yani
Yağız
Kimse beklentiyi yükseltmek istemiyor değil mi?
Ne yazdın sen?
bakma. Bakma bir de dalga geçer gibi.
Pov yazmış galiba başına.
P O V koydum.
Tamam, Yağız'la <laughs> başlayalım. Şöyle kaldırıp ekrana da gösterirsen. Şu an uydurduğun bir caption olmasın.
P O V. Manitanın hız sever misin sorusuna sevmemene rağmen severim dedin.
Güzel.
Evet, iyi deneme, iyi deneme. Emre?
Alarmı duymayıp sekiz saat geç uyanınca benim yüzde oluşan şok.
Güzel, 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 güzel. Melike?
Şöyle göstereyim. Aileyle çıkılan sekiz saatlik road trip'in daha on yedinci dakikasında babam hayat dersine başlamıştır.
Abi profesyonel bir caption bu.
Gurme, gurme.
Bu, bu evet, gurme bir caption gerçekten.
Gurmece, evet.
Gurme ya.
Yani bunun altına bunu hayal bile edebildim şu an böyle. <laughs> Kırmızı bir bantta beyaz yazı şeklinde. Evet.
Kesinlikle caps.
Gülenler beğenmeyi unutmasın <laughs> şeklinde de bir yazı.
Beğeniyorum. Ben beğendim.
Ben de like attım.
Ben bunu beğendim.
Evet. O zaman ikinci görselimize geçiyoruz.
Geçelim.
otuz saniyelik süreniz başladı.
Yağız bayağı düşünceli.
Stresliyim.
Melike var ya şu an sınıfın en çalışkan öğrencisi.
Tamam abi.
Hazır mısın? otuz saniye bitti. Ama
<laughs> Pov sadece falan.
no caption needed tarzında mı? Yağız.
Bak.
Yağız'dan başlayalım. <laughs> Abi sana şöyle yapıyorum.
No cap. Şey gibi değil mi? Fotoğrafı direkt captions'ız paylaşmak.
Boş caption'la paylaşılmış diyorsun.
Boş caption'la
Arkasına bir müzik.
Fotoğraf yeter diyor.
paylaşılmış diyorum. Müzik.
Arkasına bir müzik. Teşekkürler Yağız. Emre?
Ben güveniyorum.
Güve, güveniyorsun caption'la.
Güveniyorum.
Evet.
Paşa çayından sıcak çaya geçtiği gün erkekler.
Güzel, güzel, güzel. Ben beğendim.
Çok iyiymiş.
Ben beğendim.
Çok iyiymiş.
Peki Melike?
Ben de Emre'nin ilk turdaki gibi Amazon'a oynadım.
Evet.
Hayatı belgesel haline geldikten sonra erkekler.
Ee, bu caption seni sollar. Ben sana söyleyeyim.
Hep Amazon övüldü diye değil mi?
Kalemimi, kalemimi kapattım.
Üçüncü görselimize geçtik. otuz saniyemiz başladı. otuz saniyemiz doldu. Melike ile başladım.
Yazamadım.
Ben mi başladım?
Yazamadığım için.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Nedir abi?
En başından beri sevmediği arkadaşım bana kazık atınca annem.
Ha, ben sana demiştim tarzında mı diyorsun?
Çok iyi.
Aynen.
Anladım.
Profesyonel bu konuda. O yüzden hani
Çok iyi.
Peki Yağız?
ben hoşuma gitti bu arada yazdığım.
Güveniyorsun.
Harbiden güvenmiyorum.
Şaşırtıcı.
Büyük hissediyorsun.
Sadece hoşuma gitti.
Tamam.
Hani şey gibi olmuş gibi.
Oldu gibi. Tamam.
İzin alamadığım annem ne yaparsan yap dedikten sonra gidişimi görmüştür.
Hmm. Sen full povdan gidiyorsun bu arada. Anladım.
Çok görsele uygun gelmedi açıkçası bana.
Hocam, hocam.
Öyle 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 herkes.
Düşene bir tekme,
Biraz ben gerideyim.
Yakışmadı.
düşene bir tekme.
Yakışmadı Melike.
Gerideyim.
Emre?
Çok öndesiniz.
Hocam ödev vardı diyen kızın mimikler yazdım ben dümdüz. <laughs> Hani böyle o o iticilik vardır ya falan gibi.
Caption. Hmm. Yakaladım onu. Yakaladım.
O hani falan gibi.
Caption yüz bir tadında olmuş.
Bir, evet, bu biraz üzücü oldu.
Yani güldüysen beğen gibi böyle.
Bu biraz, evet, evet.
Evet. Ben bu yarışmayla ilgili mesela şöyle bir çıkarımda bulundum. Bence bütün captionlarını Melike yazmaya devam etmeli.
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle.
Değil mi? Sen de katılıyorsun bana.
Ben o yüzden çok rahatım.
Tamam. Puan aşamamıza geldik. Melike'nin üç puanın sahibi olduğunu düşünüyorum. Sizin de itirazınız yoktur diye düşünüyorum bu konuyla alakalı.
Estağfurullah.
Mesela sen ben birinci olmalıydım diyor musun Emre?
Yok estağfurullah.
Tamam.
Hiç.
Zaten
Ben hak veriyorum.
Senin ama bir caption'ın çok iyiydi.
Üç puan mı bana da yoksa?
iki puan da sana geliyor.
Anlamadım.
Bu güzel, bu güzel captionlarından dolayı.
E hadi canımız sağ olsun. İki buçuk desek.
iki puan Emre'ye gitti ve tahmin edeceğin üzere. Ama seni de puansız yollamıyoruz. Bir puan da Yağız'a gidiyor.
Memnunum. Gerçekten memnunum.
Çok iyiydin aşkım.
Teşekkür ederim. Ben iyiyim.
Peki, ben son oyunda Yağız'ın bir şeyler yapacağına hala inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Evet, o zaman son oyunumuz için çarkı kim çevirsin? En düşük puan Yağız'da. Bu sefer Yağız
Evet.
Lütfen.
çevirsin o zaman.
Ben de basmak istiyordum zaten.
Tamam. O zaman üç iki bir diyorum. Beraber basıyoruz.
Diyelim.
üç iki bir.
Bir dakikam var oyunumuzda. Son oyunda final yapacağız.
Ne yapacağız bir dakikada?
Bir dakikada ne yapacağınızı e, birazdan anlatacağım size.
Hadi bakalım.
Şimdi sürpriz olsun.
Yok, heyecan yaratılıyor
Hadi
Sürpriz olsun. O
şu an.
bakalım.
zaman hazırsanız oyuna geçelim. Yağız çok başarılı. İstersen parçalayıp sok yani çantanın içine.
Trik mi verdin bana şu an?
Yo. Çadırı çoktan çökertti bile. Evet, dördüncü ve son yarışmamız bir dakikan varla tekrar birlikteyiz. O zaman ben sizlere şimdi çadırımızı toplayacağınız aletlerinizi, e, çantalarınızı daha doğrusu yavaştan dağıtayım.
Kapalı evde falan.
Melike bu senin, Yağız bu senin,
Teşekkür ederim.
Abi bana hiç verme ya.
Emre bu senin. Olsun, al abi sen. O zaman son yarışma için hazırsak başlayalım abi.
Haydi.
Bu arada Prime Video'da Mavi Mağara'yı izleyenler aslında burada biraz avantajlı olacak ama Emre biraz zorluk çekiyor gibi.
Abi biraz değil şu an. Çok.
Melike bir savaş veriyor orada ama Yağız çok başarılı. Ben bak biliyordum ama. Zaten bu adamın el becerisinden kıvıracağını biliyordum.
Hocam.
Ben...
Devam, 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 devam. Çantanın içine tıkıştırılabilecek bir hale getirdikten sonra benim için sorun yok.
<laughs> Abi o hale de geleceğini ben sanmıyorum.
İstersen parçalayıp sok yani çantanın içine.
Trik mi verdin bana şu an?
Yo. Aslında bir dakikamız doldu ama inisiyatif kullanarak bir dakika daha veriyorum yarışmacılarımıza.
İki dakikam var oyuna.
Bir dakikan daha var.
<laughs>
Yani inanılmaz bir hız. Bence kamp yapmaya başlamalısın. Yağız açık ara bir başarıyla ilerliyor.
Yok abi olacak iş değil.
Ben gidiyorum.
Tamam abi. Evet Emre.
Abi dur.
Doldu ama süremiz. <laughs>
Ekstra büyük hareketler.
Durduk, durduk. Tamam. Evet, <laughs> şeyi de yerine alalım. Son yarışmamız olan bir dakikamları da tamamladık ve puan durumu oluştu sevgili arkadaşlar.
Kesinlikle.
Puan durumunda bir eşitlik söz konusu ama eşitliğe geçmeden önce Emre yedi puanla bugünün sonuncusu oluyor.
Ah o çadır olmayacaktı.
Ah be Emre.
Günün sonunda da sekizer puanla bir eşitlik söz konusu Melike ve Yağız arasında.
Evet.
Bu eşitliği bozmak üzerine şöyle bir şey önereceğim sizlere.
Hadi bakalım.
otuz saniye içerisinde kim daha fazla bana Prime Video yapımı sayabilir?
Tamam.
Tamam.
Kaç sayarsın Yağız?
Üç.
üç. Var mı arttıran?
E dört diyeyim o zaman.
dört geldi.
Beş.
beş geldi.
Altı.
altı sayarım diyor.
Saysın bakalım.
Hayır ya.
Saysın diyor. <laughs> Evet, blöfünü gördü Yağız.
Güzel oynadım. Güzel oynadım.
altı tane Prime Video yapımı. otuz saniyen başladı.
Ee, Boys, Düğüm, Mavi Mağara, hmm, Arda Turan.
Kulpamıyor. Kulpamıyor.
Bir şey oteli.
Hazmi Nazmi.
Değerli o.
Hazminos Oteli.
Hı hı.
<laughs> Bir tane daha kaldı.
Evet, son beş saniyen.
Ee, şey.
beş, dört, üç, iki,
Kulpamia.
Kulpamia.
bir. Tebrik ediyorum.
Ama ama söyledi.
O zaman günün şampiyonu Melike'ye
Ama
Comeback'le.
topluca bir alkış lütfen.
Bravo. Bravo.
Hak etti ve kazandı. Hak etti ve kazandı. Tebrik ediyorum. Yağız'ı da ikinci olarak tebrik ediyoruz bu arada.
güzel ikincilik, şerefli ikincilikler.
Şimdi Melike'nin e, size hatırlıyorsanız yarışmanın başında inanılmaz bir hediye kazanacak birincimiz demiştim.
Evet.
Şöyle takdim edeyim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Açabilirsin bu arada.
Size doğru.
Evet.
Size doğru derken.
Oo.
Aa! Müthiş bir tabak.
Bu kaldırsam düşmez herhalde değil mi?
Pek.
Düşer inşallah falan değil
Kaldır kaldır düşmez.
Vermiş.
mi?
Kaldır kaldır düşmez.
Aa.
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Ben pişman oldum yardım ettiğimi.
Sen beğenmedin mi hediyeyi?
Çok beğendim. Güle güle kullansın.
Yani inanılmaz bir hediye olduğunu düşünmüyor gibi baktın.
Asla asla o bakışımın altında yatan
Ha,
Biraz kudurdu bence.
metin o değildi.
kıskançlıkla alakalı da
Kudurdu, kesinlikle
Biraz
olabilir bu arada.
kudurdu.
evet, biraz kıskançlıkla kıskançlık
Biraz biraz kıskanmış olabilirsin.
Ama aynı
yaptım.
Peki.
eve gidiyoruz zaten.
Peki. O zaman ben bütün yarışmacılarımıza öncelikle ikinci bölümde bize eşlik ettikleri için Emre'ye, Yağız'a, Melike'ye çok teşekkür ediyorum.
Her zaman.
İyi ki
Teşekkür
Teşekkür ederim.
vardınız.
ederiz.
Prime Bi' Kapışma'nın ikinci bölümünden bugünlük bu kadar. Amazon Prime Video Türkiye YouTube kanalına abone olmayı, Prime Bi' Kapışma videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Prime Bi' Kapışma devam edecek. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.
Bravo!
Arkadaşlar size gelecekten haberlerim var. Üçüncü bölümü merak ediyorsanız şimdi size birkaç spoiler vereceğim. Üçüncü bölümde Ogün Alibaş, Sude Belkıs ve Selinay Yalçın'la yarıştık. Çok keyifli bir yarışma oldu.
Bizi bize kırdıracaksınız belli oldu.
İşin rengi değişti hocam.
O günün hızlı yükselişi daha sonrasında yerini beraberliğe bıraktı ve her şey son oyunda belli oldu.
Afiyet olsun. Fiziko, fiziko.
Bence izlemenize değecek eğlenceli ve keyifli bir bölüm oldu.
Hayır, hayır.
Her şeyden önemlisi heyecanlı bir bölüm oldu. Şu elimde gördüğünüz aletin neye yaradığını ve yarışmada nasıl bir kader belirlediğini merak ediyorsanız hepinizi üçüncü bölümü izlemeye davet ediyorum.